Evet değerli arkadaşlar, kombinasyon konusu ikinci videoda devam ediyoruz. sekizinci örneğe gelmiştik. Burada da kombinasyonun özelliklerini vermiştik ya madde madde, onlarla ilgili uygulamalar var biraz daha. Bakın n sayıda elemanın dörtlü ve beşli kombinasyonları, n'in dörtlüsü, n'in beşli böyle olduğunu demiştik ki bunlar toplamı n'i vermek zorundaydı. Şu ikisini topladığımızda n'i vermeliydi. Yani n buradan ne olur? dört artı beşten dokuz olması gerekir. Doküman elinizde var. Özelliklere bunlarla ilgili tekrardan bakabilirsiniz. Evet. Şimdi yirmi üç eşittir yirmi üç. Bakın buraları eşitse yine özelliklerde vardı. İki durum vardı. Ya bunlar birbirine eşitti ya da bu ikisinin toplamı yirmi üçü veriyordu. Eğer bunlar birbirine eşitse birinci duruma bakalım. on dört eksi iki p'den iki p bu tarafa gelirse yedi p eşittir on dörtten. P burada ne yapar? iki yapar. Ya da demiştik beş p ile on dört eksi iki p'nin toplamı yirmi üçü verecek demiştik. Buradan da üç p on dördü karşıya gönderirsek dokuz, P de buradan üç yapar. İki tane farklı durum var. P'nin alabileceği değerler çarpımı sorulmuş. iki kere üçten de altı yapar diyeceğiz. Yine aynı örneğin değişik. Burada sayısal örnek verilmemiş. Yine ya bunlar birbirine eşitti ya da toplamları neyi veriyordu? Burayı veriyordu. Eşitse üç n eksi üç n artı dokuza eşitse buradan iki n eşittir on ikiden n buradan altı çıkar. Ya da üç n eksi üç ile n artı dokuzun toplamı üç n artı on dördü verirse. Şimdi buradan üç n'ler birbirini götürür. Bu sadece burada n kaldı. Buradan ne gelir? altı gelir. Karşıya eksi olarak gittiği için n de buradan sekiz yapar. N'nin alabileceği değerler toplamı sorulmuş. altı ile sekizin toplamından da on dört yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Evet, bu da yine orada bir özelliğimiz vardı. Hani n'in r'lisi artı n'in r artı birlisi varsa demiştik. Şunu bir artırıyorduk. N artı birin buna dokunmuyorduk. R artı birlisi diyorduk ya. Bu özelliği kullanacağız. Bakın yedi, yedi var. üç, dört, bir artmış. O zaman buradan şuna söyleyebiliriz. Bunu bir artırıyorduk. sekizin şuna dokunmuyorduk. sekizin dörtlüsüdür diyebiliyoruz buraya. Bakın o ifade. Artık şöyle oldu ifademiz. Şöyle yapalım. sekizin dörtlüsü artı sekizin beşlisi artı dokuzun altılısı var burada. Şu ifade yine bakın aynı benziyor. Bunlar aynı. Bunlar bir artmış. O zaman üsttekini bir artırıyorduk. dokuzun buraya dokunmuyorduk. beşlisine eşittir burası diyoruz. Burada dokuzun altılısı var. Bakın yine aynı ifade çıktı. O da ne yapıyoruz? Bunu bir artırıyorduk. onun altılısı diyorduk. Sonucu kaçtır diyor. onun altılısı yerine biz onun dörtlüsünü kolaylık olsun diye kullanabiliyorduk. on, dokuz, sekiz, yedi bölü dört, üç, iki, bir. iki kere dört sekiz yapar. üç ile de şu sadeleşirse üç yapar. üç kere yedi yirmi bir. on ile çarparsak iki yüz on yapar cevabımız A seçeneğinde. Evet, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in üçlüsü, n'in n eksi birlisi. E, bakın çok tanıdık ama burada bir eksik var benim gördüğüm kadarıyla. Yani bu aslında neydi? Orada bir özelliğimiz vardı ya, bir kümenin n elemanlı bir kümenin alt kümelerinin sayısını veren bir formül vardı. Kümelerden de hatırlayın. Burada şu olsaydı tabii bu olacaktı. N'in sıfırlısı olsaydı. Bir de şurada eksiğimiz var. N'in n'lisi olsaydı. N'in n'lisi ve n'in sıfırlısı olsaydı. Şimdi n'in n sıfırlısı da bir yapar. N'in n'lisi de bir yapar ya. Bu iki taneyi ben ekledim. O zaman buraya da eklersem aslında bu artık ne oldu? iki üzeri n formülüne eşit oldu. Yani iki yüz elli altı oldu. iki üzeri iki yüz elli altının da iki üzeri sekiz olduğunu ben biliyorum. Tabanlar aynıysa üstlerde aynı olacak. N de buradan sekiz olur. Bakın bunları ben eklersem iki yüz elli altı olduğuna dikkat edin. Evet, şöyle bir ifademiz var. on birin sıfırlısı, on birin birlisi, on birin ikilisi, üçlüsü, dörtlüsü, beşlisi. E böyle devam edecek miyiz? Hepsini bulacak mıyız? Bakın keşke şunlar da olsaydı. Biraz uzun olacak ama on birin altılısı, on birin yedilisi. Hemen bir şey göreceğim ben. on birin sekizlisi, on birin dokuzlusu, on birin onlusu, on birin on birlisi. Bunların hepsi de olsaydı, bakın bunlar da olsaydı bu iki üzeri on bir olurdu. Ama yok. Bakın bir şeye dikkat ediyorum. on birin sıfırlısı, yani şurası on birin on birlisine eşit. on birin birlisi on birin onlusuna eşit. on birin ikilisi on birin dokuzlusuna eşit. on birin üçlüsü on birin sekizlisine. on birin dörtlüsü on birin yedilisine. on birin beşlisi on birin. E, arada şey kalmadı. Demek ki şurası tam bunun yarısı. Yani burası ve burası fark etmiyorsa bu yarısıysa demek ki tamamı iki üzeri on bir ise şurası da o zaman bu kısımda ne olur? iki üzeri on birin tam yarısına eşit olur. O da ne yapar? Üstler çıkarılıyor üstü bir olduğu için iki üzeri on yapar. iki üzeri on da yanlış hatırlamıyorsak bin yirmi dört yapıyordu. Bakın tam yarısıymış aslında. Buraya yazmasak da olurmuş. Tam yarısı olduğu için burasını da ikiye böldük sonucunu.
Yine bakın n altı için demiş. N yerine altı yazarsak iki yüz iki, iki kere altı on iki, bir de on üç. Burası aslında on üçün on üçlüsüne kadar gitmiş. Ama arada eksiklikler var. Yani ne var? on birin sıfırlısı yok mesela burada. İşte bu arada on birin ikilisi yok. Yine az önceki soruda olduğu gibi bakın on birin sıfırlısı zaten on, on bir nereden çıktı ya? Az önceki soruda kaldık herhalde. on üçün sıfırlısı böyle çok garip bir şey oldu. Şöyle biraz daha düzenli yazalım. Bakın on üçün sıfırlısı yok burada. İşte bu arada on üçün ikilisi yok. Şimdi on üçün sıfırlısına dikkat ederseniz on üçün sıfırlısı zaten on üçün on üçlüsüne eşittir. İşte on üçün ikilisi mesela burada bir önceki ifade on üçün on birlisine eşittir. İşte burada on üçün dörtlüsü yok. on üçün dörtlüsü on üçün dokuzlusuna eşittir. Aslında bu olanlar burada olanlarla aynı. Az önceki sorunun çok değişik olmasa da bakın yerleri sadece farklı olmuş. Yarısı burada var, yarısı yok aslında bunun. Soru ona dönmüş. O zaman hepsi olsaydı iki üzeri on üç olurdu. Ama burada yarısı var. O zaman iki üzeri on iki olur diyeceğiz. Yok burada iki üzeri on iki. E bakın bir aldatmaca yapmış sadece. Bunu biz iki üzeri ikinin altıncı kuvveti şeklinde yazabiliriz. Yani dört üzeri altı şeklinde yazabiliriz. Üslü sayılarla ilgili bir özellik de burada kullanmamız istenmiş. Evet, n ifadeleri bitirdik. Şu anda artık örneklere geçiyoruz. on kişilik bir sınıfta kız öğrencilerden oluşturulan ikişerli grupların sayısı sınıftaki erkek öğrencilerin sayısına eşittir. Kız öğrenciler bilmiyorum, x kişi olsun. Geriye kalan on eksi x tanesi de ne olur? Erkek olur. Kızlardan oluşturulan ikili grupların sayısı x'in ikili kombinasyonudur. Erkeklerin sayısına eşitmiş. İşte x, x eksi bir bölü iki, on eksi x olur. Evet, bunu çarpalım. X kare eksi x olur. iki ile de karşı tarafa çapraz çarpımı yaparsak yirmi eksi iki x olur. X kare iki x'i bu tarafa artı diye gönderdiğimde artı x olur. Bunu da eksi yirmi diye bu tarafa gönderirsek karşıda sıfır kalır. Burası ne olacak o zaman? beşe eksi dört çarpımları burayı toplamları buradaki artı biri verecekti. E o zaman bunlar da ne yapar? Bakın uzun uzun yazmıyorum artık. Normalde burası x artı beş. Yine de hatırlatmış olayım. X eksi dört eşittir sıfır diyoruz. Ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. Çarpanları ayırmadan hatırlayın. Buradan bu sıfırsa karşıya gönderdiğimde x eşittir eksi beş. Bunu gönderdiğimde x eşittir dört çıkar. Eksili, eksili bir sayı olamayacağı için kız sayısı burada ne olacak? X eşittir dört diyeceğiz. Sınıftaki kızlara x demiştik ya, kız öğrenci sayısı dört olacak.
Bir dans grubundaki dansçıların üç kişilik bir dans takımı otuz beş farklı şekilde oluşturulabiliyor. X tane dansçı olsun bilmiyorum. üç kişilik dans takımı dediğimde kombinasyon işin içine giriyor. Grup oluşturacağız çünkü. otuz beşe eşitmiş. X, x eksi bir, x eksi iki bölü üç, iki, bir, otuz beşmiş. Burası bakın çarparsak üçüncü dereceden olur. Burası zaten ne yaptı? altı yaptı. E buranın da ben beş çarpı yedi olduğunu biliyorum. Çapraz çarpımı yaparsak bakın x burada kalsın. X eksi bir ve x eksi iki. Pratik bir şey kullanacağım. Burası yedi var zaten çarpanlar içinde. altı var. beş var. Bakın bir sayı var, bir eksi var, iki eksi var. Bir sayı var, bir eksi, iki eksi. Demek ki x burada nedir? yedidir diyeceğiz. Hemen yedi arıyorum şıklarda. Tabii onu sormuyor. iki kişilik dans grubu oluşturulsaydı yedi kişi varmış grupta. iki kişilik dans grubu oluşturulsaydı yedinin ikilisi soruluyor bize. yedi çarpı altı bölü iki çarpı birden şurası üç kere yediden ne yapar? yirmi bir yapar cevabımız B seçeneğinde. sekiz kişilik bir gruptan beş kişilik kaç değişik takım oluşturulabilir? sekizin beşlisi soruluyor. sekizin üçlüsüne eşittir. En çok sevdiğim kombinasyonun şeyidir. Kolaylığı var böyle. sekiz, yedi, altı bölü üç, iki, birden. Burası altı yapar. altıyı götürür. elli altı olur. Cevabımız E seçeneğinde. Yine altı kız üç erkekten oluşan bir gruptan dört kişilik bir ekip. Bakın kız erkek olacak diye bir şey sorun söylenmediği için burada. O zaman ben tamamını alıyorum. dokuz kişiden dört kişilik bir grup oluşturması isteniyor. dokuz, sekiz, yedi, altı, dört, üç, iki, bir. iki kere dört sekiz yapar. üç ile de şu sadeleşse iki yapar. yedi kere dokuz altmış üç, iki ile çarparsak yüz yirmi altı mı yapar? yüz yirmi altı yapar. on sporcudan beş kişilik bir takım oluşturulacakmış. Bu on sporcudan takıma girecek iki kişi belli olduğuna göre ne olsun mesela kişi bir ve kişi iki, bunlar belli. O zaman geriye sekiz tane boşta kişi kaldı ve beş kişilik takım oluşturacaktık. Kişi bir ve kişi iki belli. E, geriye üç tane boş yer var ve boşta sekiz kişi var. O zaman sekiz kişiden üç kişilik seçim yapacağım demektir. sekiz, yedi, altı bölü üç, iki, bir. Burası altı yapar gider. Bu da ne yapar? elli altı yapar. Bakın bu kadar kolay sorular sormuşlar zamanında. dokuz bayan öğretmen ve yedi erkek öğretmenin bulunduğu bir okulda beş kişilik grup oluşturulacakmış. Mehmet Bey, Ayşe Hanım ve Derya Hanım. üç kişi belli. Bakın beş kişilik grup oluşturacak üç kişisi belli.
Mehmet Bey var, Ayşe Hanım var, Derya Hanım. Zaten bunlar seçilmiş. beş kişilik dedik, altı tane yer yaptık. Şöyle birini geri alalım. Şimdi iki tane boş yerimiz var. Şimdi normalde dokuz, yedi, on altı kişi var. üç tanesi seçilmiş zaten. Geriye demek ki boşta kaç tane var? on üç tane öğretmen var. Ve iki kişilik yer var burada. Demek ki on üçten iki tane seçim yapacağım demektir bu. Bakın dolu olanları öncelikle yerleştirdik. Sonrasında iki kişilik yeri kaldı. Dikkat ediyoruz. Burada da on üç kişi kaldı geriye. on altının ikilisini almıyoruz. Çünkü üç tanesi seçildi. on üç, on iki bölü iki birden iki ile altı yapar. altı kere on altmış, üç kere altı on sekiz, yetmiş sekiz yapar cevabımız A seçeneğinde. Muhammed ve Yusuf'un da aralarında bulunduğu on kişilik bir gruptan dört kişilik bir ekip oluşturulacak. Muhammed ve Yusuf'tan sadece birinin bulunduğu. Şimdi dört kişilik ekip oluşturacak. Ya grupta Muhammed olacak ya da sadece Yusuf olacak. Şimdi Muhammed olacağı zaman Yusuf'u istemiyoruz burada. on kişilik grup ya, sekiz tane boşta kişi kalıyor. Muhammed'i yerleştirdik. Yusuf da olmayacak burada. sekiz kişiden üç tanesini buraya seçeceğiz demektir. sekizin üçlüsü soruluyor aslında bize. sekiz, yedi, altı bölü üç, iki, bir. Şunlar sadeleşir, altı yaptığı için elli altı durum yapar. Burada da aynısı çıkacak. Burada da Muhammed istemiyoruz. Yine sekizin üçlüsü. Burada sekiz, yedi, altı bölü üç, iki, bir. Bunlar altı yaptığı için gitti. elli altı durumda buradan geldi. Ya Muhammed olacak ya Yusuf olacak. Ya dediğimizde permütasyondan hatırlayın, toplama kuralı işin içine giriyordu. Ne yapar? yüz on iki farklı durum oluşur. Evet, dokuz kişi arasından beş kişilik bir ekip seçilecekmiş. Nasıl seçeriz? dokuzun beşlisi. Bu ekipten de bir başkan, beş kişi seçtik ya, beş kişiden de bir tane başkan seçecekmişiz. Bunu soruyor. dokuzun beşlisi dokuzun dörtlüsüne eşittir aynı zamanda. dokuz, sekiz, yedi, altı, dört, üç, iki, bir. beşin birisi de beş yapar. iki ile dört sekiz yapar. üç ile de bu iki yapar. yedi kere dokuz altmış üç, iki kere beş de on yapar. altı yüz otuz olur cevabımız C seçeneğinde. Yine on öğrenci arasından dört kişilik bir ekip, onun dörtlüsü. Ve bu ekipten de bir başkan seçilecekmiş. O zaman o da dördün birlisi olur. E, kaç değişik şekilde oluşturulabilir denilmiş. on, dokuz, sekiz, yedi, dört, üç, iki, bir. dördün birisi de dört yapar. Şunlar birbirini götürdü. ikiye böldüm, bunu dört yaptı. üçe böldüm, bunu da üç yaptı. üç kere dört on iki, yedi ile çarparsak seksen dört, on ile da çarparsak sekiz yüz kırk yapar cevabımız C seçeneğinde. Burada bir mola verelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.